Birden boğazım gıcık oldu. Bir bakacağım bir. Neden? Yine o koku geri gelmiş. Evet, ikindi bitti. Akşama doğru gidiyoruz. Aha, bir stalking geldi. Filoyu bekler miyiz Akbaba? Onu da ben mi be Yusuf? Ben çağırıyorum, onlar geliyor. Ee, seri katil misin? Olabilir. Komşunun penceresinin dibine kadar bok dolu lan. Olabilir. Paspasının üstüne sıçtıktan sonra bütün alt kattakilerin paspas dergisi. Olabilir. <laughs> Bunların hastalıklarına saldıkları hastalıklarla boğuşa boğuşa doktor gibi olduk be.